Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Attack on Titan'ın 4. sezon Part 2'sinin 3. bölümünün reaksiyon videosu ile karşınızdayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden hızlı bir şekilde devam ediyoruz. Ben muhtemelen bu videoyu pazartesi sabah izleyebilirsiniz. Şu an gece çekiyorum. Gece müsait olabildim. Hepinize iyi seyirler. Hızlı bir şekilde bölümümüze geçelim bakalım neler olacak. Aa, iki kardeş. Hadi bakalım. Neler olacak bekleyip görelim bakalım. En son Zeke vurulduydu. Bizim çocuklar burada bekliyordu. Zeke'nin vurulması biraz sıkıntı. Bu sarı olan sarı kızdı gerçi. O kız mıydı erkek miydi? Kızdı galiba. Eren hadi oğlum abinin yanına git ya. Birleşin bir şeyler yapın artık ne bok yiyecekseniz. İnşallah ölmemiştir. Gerçi ölmemiş ya. Boynundan vurulmamış. Omzundan yemiş. O ne? Ya çene titanı bir dur ya. Bir dur ya. Vur kafasını. Adamsın. Adamsın. Galliardo ha. Galliardo. Sen bağır oradan. Eren onu ye. Eren ıstır gücünü al. Eren em onu. Vur. Vur. Vur erken. Eren vur. Adamsın Eren. Eren kopart onu. Adamsın Eren. Harikasın. Harika. Bak yine kafadan yedik. Kafa yiyeceğim. Ya o Pix'in koyduğu şey var ya. O taşıyıcı titanım var ya. Anasına ya. Öf. Vermeyin vermeyin. Ateş etmesini vermeyin. Aynen. Aynen çok güzel.
さいなあ、もう。
Ya bir sus lan. Hadi hadi. Ya Ermin bir şey yap ya. Gözünü seveyim.
なんとかしないと。アルミ
Mikasa kaç. Ha. Hop. Adamsın Connie. Harikasın. Harikasın Connie. Helal. Aferin. Mikasa.
なんとかしないと。
Evet. Ha bizimkiler geldi. Güzel.
司令の言う通りだ。マーレ兵と正面から戦ってる場合じゃない。敵の背後に回り込もう。
Yani abi silahları falan var. Oo adamsınız. Vurun abi. Yalnız çatılardan avantaj bunlarda işte. At bombayı. Atın bombayı. İşte bu. Harika. Harika. Sen ne yapıyorsun lan burada? Cenaze namazı kılar gibi. Ay beli kopmuş. Çok kötü. Ama boynu kopmadığı için bir şey olmaz. İyileşiyordur o. Yere mi serildim diyecek. Evet yere düştüm. Zekeciğim. İyi boynun kopmadı. En azından öyle düşün. Ya Allah belanı versin. Bir rahat dur artık ya. Bir rahat dur artık ya. Bir rahat dur artık ya. Senin gibi Reiner. Galliardo'nun kafasını kopartın ya. Sus lan. Of. Ne oluyor?
Allah Allah. Vay şerefsiz diyecek şimdi bak Reiner. Ah abi şunu öldürmeniz lazım. Şu Titan var ya. Zeke kalk oğlum. Zeke kalk artık hadi be. Abi Levi'nin gelmesi lazım buraya. Aha. Yapma. Yapma yapma. Aha. Falco geldi. Eyvah diyecek. Ya. Aa. Allah Allah. Sus lan. Dur bakayım. Ya sus lan. Allah hiç kusura bakma. Kat amanım. Öldür. Aa. Hadi hadi. Sus lan. Ya öf. Ya sizin oyun bozanınıza başlayacağım ha. Ne olacak şimdi? Ama umurumda değil mi diyecek? Benim kardeşim daha önemli diyecek değil mi? Aha. Adam. Adam. Adam ya. Üf. <laughs> Herkes sana dönüşüyor. Allah. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Ağla ağla. Ağla. Hepiniz Titan'a dönüşüyorsunuz. Oğlum bunlar dönüşmeydi iyiydi. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun abi. Çok geçmiş olsun. Of. <laughs> Onun avradını. Her yerde devler var şimdi. Abo. Abo. <laughs> Ne oldu? İşte ne demişler? Bu dünyada yaşattığını yaşatmadan ölemezsin. Siz bunları yaşattınız, öleceksiniz işte. Kudurun.
Falco. <laughs> Yapacak bakalım. Hadi bakalım Falco. Hadi bakayım. <laughs> Çok iyi vallahi. Hiç acımadım. Hiç acımadım. Siz hak ettiniz abi. Hak ettiniz siz bunu. Yaşattığını yaşamadan ölemezsin. Çok iyi oldu vallahi. Kusura bakmayın arkadaşlar. Bu bölümleri izleyip toksik olanlar olabilir. Ama hiç acımıyorum.
2体の相手は無理だ。エレンに逃げられる。
Eren kaçacak tabi. Hadi bakalım.
解釈を。
Falco da çok çirkin ya. <laughs> Ay, aferin Eren, vur. Hadi bakalım Eren. Abisi, abiyle dokun. Yeter artık, bırak bırak. Bırak artık bizi kardeşim. Aha. Falco aferin, ısır.
俺のうなじを。
Isır Falco. Kopar Falco. Aferin Falco. Aferin Falco. Bak bir mermi daha at. Allah'ım.
今度こそ仕留めた。
Hadi.
確実に。ひとまず危機は去った。
Abi hepsini öldürmüşler ya. Allah Allah. Abi Eren atma.
は始祖のみ。
Abi Eren atma. Eren atma.
に頭は必要ない。
Abi onları bir öldürün artık ya.
脊髄液をよこせ。
Uf, işte bu. İşte bu Armin. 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 Adamsın Armin. Mikasa geldi. Mikasa. Mikasa. Ah bitti. Zeki kurtuldu ki. Hadi hadi. Hadi hadi Falco ye onu. Bitmedi bitmedi. Bitemez.
もうエレンは始祖の力は使えない。
Hayır bitmedi ki, ölmedi ki.
俺たちは務めを果たし
Hayır görevini tamamlamadınız. Hayır hayır hayır. No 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 no.
た。もう任せてもいいよ。
Hadi ya Falco öldür artık şu şerefsizi ya.
あとは硬質化を解くだけで俺は終わる。
Of. Abi şu Gabi'yi de öldür Eren. Sıkıver gırtlağını.
鎧を引き継ぐのはファルコだ。
Hadi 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 hadi. Oğlum aha Falco alacak lan. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorsun sen?
体を治す力も使い果たしちまった。
Ne oldu?
ただじゃくたばらねえ。
Oğlum Falco bunu yerse zırhlı.
記憶を見たぞ。
Allah Allah.
軍を騙してまでドベのお前を戦士にした。
俺を守るために。
Ne olacak şimdi? Porco gitti.
これではっきりしたよな。
Aha.
最後 のだって。
Aklı başına gelecek şimdi. Bunu yiyince değil mi? Ya, ya.
ガリハードさん。
Oh ye ye ölsün. Ya sus lan. Aha yakaladı Eren. Hop Eren çıktı. Koşuyor aslanım Eren.
まさか。
Ya. Eren koş oğlum, yaparsın.
よく気づいてくれた、エレン。ピークちゃんの真似だけど、死んだふり作戦は大成功。
Hadi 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 hadi.
少しだ。
Koş Eren. Yapabilirsin Eren. Eren yapabilirsin Eren. Hayır astır. Hayır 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 yeter. Levi gel. Levi kurtarın abi. Lütfen. Hadi çocuklar. İşte bu. İşte bu Eren koş. Eren koş. Eren koş. Hadi Eren. Eren yaparsın. Ya bak bak senin Gabi. Ya çıldıracağım. Abi çıldıracağım. Çıldıracağım. Abi bitmedi de. Aa, hayır Armin ölmez. Hayır. Oğlum ne biçim sık şey böyle. Uf. Oha! Ya Gabi Allah belanı versin. Şerefsiz ya.
エレン、俺の話に応じてここまで来てくれてありがとう。俺の考えはイエレナから聞いた通り。
Oha!
エルディア人安楽死計画に賛同してくれるのか。
Oha!
4年前、あることをきっかけに親父の記憶が開いた。親父が壁に
İnşallah ölmedi ya. İnşallah ölmedi ya.
した時の記憶だ。まだ小さな子供たちを虫みたいに潰してな。
Abi Gabi falan nasıl ateş edebilir öyle ya?
感触も残っている。
Eğilsene Eren ya.
その子たちが生きていれば、始祖の巨人ににわたり、付箋のちぎりに縛られたまま、俺たち壁
Ama gerçi o boynundaki şeyi aşağı indirirse kurtulabiliyor muydu?
を迫られ、
Öyle bir durum var mıydı ya?
子供たちの死が俺たちを生かした。
Of.
そうか。
Ne olacak?
父親は正しかった。そう思ったのか。いいや、親父は間違っている。そして、その親父に育てられた俺も間違いだった。
Allah Allah.
エルディア人が生まれてこなければ、この町のお前が俺たちの計画に巻き込まれて死ぬことはなかった。
Ah. <clears throat> Yani doğru ya.
この世に生まれないこと、これ以以上の救済はない。俺はやる。
Ne yapacaksın?
俺の手で巨人が支配した2000年の歴史に
Evet, Eren Titanları yok etmeye çalışıyor.
その 日を迎えるまで進み続ける。
Haklı olarak. Hadi bakalım.
そうだろう、兄さん。
Abi Titanları kaldırın, dünyayı kurtarın harbiden ya, yeter.
ああ、その通りだ。
Sizin devletiniz çok pislikler yapıyor Zeke.
握手でも交わしたいところだが、まあ、今俺たちが接触するのはまずいよな。代わりにこれを受け取ってくれ。エレン、必ずみんなを救ってあげよう。
<clears throat> İnşallah kurtarsın Eren.
落としちまった。病院暮らしで体がなまっちまったかな。
Ne olacak? <laughs> Abi nasıl olur ya? Allah Allah. Of. Titanlar bunları yiyor, tamam, bunun sıkıntı yok da. Ya sen var ya şerefsizsin ha. Senin... Of. Ne oldu abi? Ne oldu yani? Eyvahlar olsun. Abi inşallah ölmezsin ya. Kahpe çocuğu. Gabi ya. Allah'ım ölmesin lütfen. Dokundu. Aa, dokundu. Bütün onları görüyor şimdi. Ne oldu? Zeke tuttu. Tamam. Tata ilk kurucuya kadar gideceğiz mi şimdi biz bu şekilde? Nasıl olacak? Bütün onları hissediyor, yaşıyor. Babasını ölüşünü gördü. Anahtar. Önceki insanlar. Abi ne oldu? İnşallah Eren ölmezsin ya. Bak Levi'den sonra sen de ölme kardeşim ya. Oha, ağaca geldik lan. Kurucu ağaç mı bu? Ne bu? Aha, Eren mi o? Vallahi Eren.
ここ。
Bu yer.
すべての道が交わる座標だと思う。
Nasıl oluyor o iş?
おそらく始祖を継承した王家はここに来たんだろう。始祖の力を行使する際に。
兄さん。
待ちくたびれたぞ、エレン。
Allah
お前が回復し目を覚ますまで俺もここにいたい。
Allah. Ne diyecekler acaba lan burada? Ne çıkacak buradan?
何年も
Nasıl lan?
経ったのか。
よくわからないが、ここでの全ては一瞬の出来事だ。お前の首はガビに吹っ飛ばされたが、完全に事切れる前に俺と接触を果たした。
Kafam evet. Aha. O yönden iyi o zaman.
成功したんだよ。
Başardık.
俺たちは始祖の力を手に入れた。
E git ye onu madem. Isır bir şey yap, nasıl oluyorsa artık.
誰かいる。
心配ない。それは
İlk kurucu mu?
始祖ユミルだ。
Aa kurucu, evet, kurucu Ymir.
始祖ユミルだと。
E ne yapıyor, ölmemiş mi o?
なぜわかる。
始祖ユミルさん以外にこんなところをブラブラ歩いている人が他にいるか。
<clears throat>
何より始祖は一度この土で俺の半身を修復し、俺を生き返らせた。
Allah. Allah Allah.
始祖はここで巨人を作っているのだろ
Ha.
う。俺たちが巨人の力を欲するたびに果てしない時間を費やして。
Ama gözleri kapalı. Eren'i iyileştirecek o zaman. Eren'i iyileştirecek o zaman.
一人で。
エレン、始祖ユミルに命じるんだ。俺たちの夢を叶える時が来た。
Yapın abi artık ya. Hadi ya. Başarın artık ya.
その鎖は。
今気づいたのか、この鎖に。まあ、心配してくれては。
O ne oğlum harbiden? Sen niye zincirlisin lan? Ben onu niye fark etmedim az önce?
これは俺の自由を妨げるもの。つまり、不戦のちぎり。やはり、ここで自由に動けるのはお前だけだ。お前だけが始祖ユミルに命じることができる。
Oha. Eren mi verecek onu şimdi?
俺とクサバーさんと、お前の夢だ。
<sighs>
頼む、世界を救ってくれ。
Hadi hadi yap Eren artık ya. Yap bir şeyler hadi.
エレン、
Yega. Hadi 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 Eren.
始祖にこう伝えるんだ。すべてのエルディア人を今後永久に子供を作れない体にしろと。地ならしで連合軍を潰すのはその後でいい。
すべてのエルディア人を安楽死させる。
エレン。
こんなふざけた計画、俺は到底受け入れられない。
Oha.
悪いが兄さん、俺はここに来るためにあんたに話を合わせていた。
Ne? Oy Eren. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Eren intikamını alıyor.
たちがいる限り、この地獄は終わらないんだぞ。
Ay.
お前がここでやらなければ、この先も殺し合いは終わらない。俺たちが繰り返してきたことがずっと続く。
E
なぜだ、エレン、答えてくれ。
俺がこの世に生まれたからだ。始祖ユミル、俺に力を貸してくれ。
Kırıcı Ymir. Aha. Ne? Oğlum gücü alamadık.
やっぱりかよ、エレン。お前だけは分かってくれると信じたかった。これもあの父親に洗脳されたせいなのか。
Ne? Ymir sen neye gidiyorsun oğlum? Eren'e gitsene sen. Allah Allah. Eren'e.
どういうこと
Ne oluyor oğlum harbiden burada ya?
お前が目を覚ますまでの長い時間で、俺は多くを学んだ。
Allah.
始祖は何でも作れる。こんな土くれの鎖でも。
Oha.
王家の血を引く俺が求めればな。俺は歴代の壁の王と違い、初代王の思想に染まったままここに到達した。そして、気の遠くなる時間を始祖と共に過ごす中で、不戦のちぎりを無力化していくことに成功した。絶大な力を持つ始祖ユミルだが、その正体は自分の意志を持たぬ奴隷だ。王家の血を引く者を自分の主人だと思い込み、服従し続ける。始祖の力は俺が手にした。
Sikomen.
だ。バカな。
お前は鍵に過ぎなかったんだよ、エレン。
Aha abi sonra yapmış.
お前の本音を聞くまで待っていてよかった。
Eyvah.
お前は悪くない。俺たちは最悪の父親に生み出されてしまった。哀れな人。
Oğlum senin milletin kötü lan. Puşt.
しかし、俺には助けてくれる別の父親がいた。お前にも誰か助けてくれる人が必要だったんだ。俺は決してお前を見捨てはしない。
Ya oğlum ne olacak?
始祖の力でお前を直してやる。
やめろ。
世界を救う時はお前と一緒だ。
What the fuck, böyle bölüm biter ya. Abo. Oğlum bu bölüm neydi ya? Arkadaşlar müthiş bir bölümdü de. Deli sorular var aklımda şu an ya. Allah cezanı vermeye ya. Abo, haftaya bekle şimdi. Haftaya bekle şimdi. Eren abisine şey yapıyor. Abisi Eren'e bir şey yapıyor. O Gabi'nin Allah cezasını versin zaten. Tövbe yarabbim tövbe. Neyse arkadaşlar, bu bölümü de burada bitirelim. Güzel bir bölümdü. Acayip bölümdü. Çok fazla tepki veremedim. 1.42 olunca saat normal oluyor. Şimdilik benden bu kadar. Önümüzdeki hafta 4. bölümden kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.